Selamlar arkadaşlar. A yüz bir aktüel ürünler haftanın yıldızları on lira üzeri alışverişler başladı zaten bu hafta sonu. altı Haziran iki bin yirmi beşe kadar geçerli fırsatlara hep birlikte bakalım. Orkide Ayçiçek Yağı beş litrelik üç yüz elli T L, elli kuruşları, dokuzları, doksanları yuvarlayacağım. Güven Asa Natürel Sızma Zeytinyağı üç litre altı yüz kırk beş lira. Öncü Biber Salçası tatlı ya da acı dokuz yüz gram yüz on T L. Solo Bambu katkılı tuvalet kağıdı on altılı yüz on lira. Solo Bambu katkılı kağıt havlu altılı yetmiş üç lira. Bingo Pro bulaşık makinesi kapsülü otuz altılı yüz kırk beş lira. Omo toz deterjan beş buçuk kilogram üç yüz otuz T L. A B C sıvı çamaşır deterjanı üç litre yüz elli lirayken Birşah tam kıvamında homojenize yoğurt üç kilogram yüz on T L. Bozbey tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri altı yüz gram yüz altmış lira. Pınar tam yağlı süzme peynir yarım kilogram yüz lira. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip destek olursanız çok mutlu oluruz. Bildirim ziline tıklayıp tümünü mutlaka açın. Ovadan baldo pirinç iki buçuk kilogram yüz yetmiş T L. Yöremce iri kuru fasulye bir kilogram elli sekiz lira. Anavarza çiçek balı dört yüz elli gram yüz elli lirayken Mis Arap sabunu bir litre elli T L. Torku tereyağı bir kilogram üç yüz doksan beş lira. Birşah yağsız süt bir litre yirmi dört lira. Kaanlar az yağlı taze peynir bir kilogram yüz otuz beş lirayken Söke gelenek un tam buğday unu iki kilogram altmış T L. Söke gelenek buğday unu iki kilogram elli T L. Türk şekerden toz şeker üç kilogram yüz on beş lira. Gezen tavuk yumurtası onlu seksen T L. Dondurulmuş dana döner yüz kırk T L. Jacobs Cronat Gold kahve yüz elli T L. Doğanay ya da Serfresh marka şalgam suyu bir litre otuz lira. Nivea Mini Roll-On deodorantlar kırk sekiz T L. Pantene tüp saç kremi seksen lira. Birşah süt bir litre otuz T L. Piliç salam sekiz yüz elli gram altmış beş lira. Tchibo Gold Selection kahve yüz gram yüz otuz beş lira. Doktor Oetker'den kampanyalar var. Hamur kabartma tozu onlu yirmi bir lira. Onlu şekerli vanilin ise on dört elli. Yani on vanilya, on kabartma tozu otuz beş lira. Ahir tulum peyniri dört yüz elli gram yüz elli T L. Ahir misket peyniri iki yüz elli gram yetmiş üç lira. Ahir çubuk peyniri iki yüz elli gram yetmiş üç T L. Zeo baharatlı çekirdeksiz yeşil zeytin dört yüz gram yetmiş T L. Çizik zeytin var. Bu da arkadaşlar yetmiş lira. Siyah zeytin yine Zeo marka beş yüz gram iki yüz lira. Torku yoğurt çok küçük kutusu iki yüz gram yirmi T L. Doktor Oetker pasta kreması sade kırk dört lira. Ahir şerit peynir iki yüz elli gram altmış beş T L. Tarabya çeçil peyniri iki yüz elli gram yetmiş beş lira. Zeo do-, yağlı siyah doğal salamura zeytin dört yüz gram yetmiş T L.
Gold Palm fıstık ezmesi doksan lira. Torku tam yağlı tost peyniri bir kilogram on lira üzeri alışverişte iki yüz yetmiş beşe geliyor. Aynı kampanyada bir kilogramlık bahçıvanın tam yağlı tost peyniri iki yüz kırk beşe geliyor. Privacy kadın erkek deodorantları yüz lira, on lira üzeri alışveriş yaparsanız. Fairy'nin sıvı bulaşık deterjanının bir buçuk litrelik olanı da yine aynı kampanyada yüz T L. Colgate Max beyazlık diş macunu otuz yedi elli. Doktor Oetker krem şanti kırk sekiz lira ikili poşet. Doktor Oetker Dark Kakao altmış beş T L yüz gram. Puding bitter yirmi beş lira. Çikolatalı sos yirmi beş T L. Bunlar hep Doktor Oetker marka. Kakaolu puding otuz lira. Pastacı kreması yirmi üç lira. Çikolata parçalı puding yirmi beş T L. Pasta kremasının çikolatalı olanı da kırk beş lira. Colgate Extra diş fırçası üç tane kırk bir lira. Hassas beyazlık diş fırçası tanesi otuz altı T L. Üçlü etki ağız bakım suyu Colgate'ten altmış beş T L. Max White diş macunu yine Colgate markalı ürünler altmış sekiz lira. Max White diş macunu kırk iki T L. Çürüklere karşı koruma diş macunu kırk lira. Çocuk diş macunu kırk beş T L. White Charcoal diş macunu elli lira. Yoğurtlu içecek Danone Milkshake yirmi bir elli. Kral Şakir küp çam balı tüpte, bu da yirmi beş lira. Çok teşekkürler videoyu izleyenlere, beğenenlere, yorum yazıp abone olanlara. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.